Kısaca kendimden bahsedeyim. Ben Sıla Eren, yirmi altı yaşındayım. Aslen Ordu Ünyeliyim. Ee, Tokat Gaziosmanpaşa Üniversitesi Çocuk Gelişim mezunuyum. Kendim öğretmenim. Çocuklarımızın daha iyi, daha kaliteli e, zaman geçirebilmesi açısından içeride çocuklarımızın hem sosyal becerilerine hem motor becerilerine, bilişsel becerilerine e, destek, destekleyecek oyun alanlarımız mevcut. E, Arka taraftaki oyun alanımızda çiftlik, mutfak, hastane, manav ve inşaat bölümlerinden oluşan oyun alanlarımız var. Çocuklar burada oynarken aynı zamanda e, akranlarıyla beraber e, paylaşmayı, e, hem sosyalleşecekler hem de paylaşmayı öğrenecekler. E, top havuzumuz var, kum alanımız var.
E, merhaba, ben e, Sema Tüz, e, Konyalıyım. E, İstanbul Ayvansaray Üniversitesi mezunuyum. E, okul öncesi öğretmeniyim. Daha önce bir e, Konya'da birçok yerde çalıştım. E, burada da sadece Şeker Çocuk Kreşi'nde çalıştım. E, biz burada ailelerle e, çocukların bir arada eğlenmesi için e, belli alanlar düzenledik. E, onlarla birlikte atölyeler yapacağız. E, İki yaş grubumuzda, özellikle iki yaş grubundaki çocuklarımız için e, STEM, e, James, Waldorf, Montessori e, alanları oluşturduk. Bunlarla ilgili atölyelerimiz olacak. Bildiğiniz gibi pandemi dolayından dolayı da bu çocuklar hep evdeydi e, ve telefona çok bağlı yaşıyorlar. Yani telefondan çocukları koparmak değil tabii ki tamamen. E, hani bunu daha az kısa süreye düşürmek bizim amacımız. Aileyle çocuk burada birebir iletişime geçsin, birlikte kaliteli, güzel, eğlenceli vakitler geçirsin diye.
Burada e, doğum günü etkinliklerimiz de oluyor bizim, farklı organizasyonlarımız. Biz burada bunları da sağlıyoruz bu alanımızda. Biz sabah saat onda açılıyoruz. Akşam saat e, on dokuz sıfır sıfıra yediye kadar buradayız. iki yaş ve üstü çocuklar için ebeveynlerin burada rahatça oturup e, vakit geçirebileceği zaten mini bir kafemiz mevcut. E, Burada çocuklar oyun alanlarında oyun oynarlarken e, burada anneleri ve babaları onlara bekleyerek eşlik edebilirler.
Oryantasyon dönemi için, adaptasyon süresi için kreşlerle e, iletişimde olup çocukları ve ebeveynleri burada hazırlama imkanı da sunacağız tabii ki.
Bizim yaş aralığımız üç altı yaş aralığı. Oyun alanlarımıza girebilme yaş e, sınırlamamız bu şekilde. Ama birinci ve ikinci sınıf öğrenciler için akıl oyunları köşemiz var burada. E, o çocuklar için de burada oturup beraber akıl oyunlarında e, zevkle vakit geçirebiliriz. E, siz e, kıymetli dostlarımızla şunu, şu bilgiyi de paylaşmak isterim. E, biz Ünye'de konsept olarak şu an ilk ve tekiz. Çünkü e, oyun evimizin iç tasarımı, iç mekanı tamamen Sema Hocam'la bize ait, tamamen bizim kendi tasarımımız. Sema Hocam okul öncesi öğretmeni, ben çocuk gelişim mezunuyum. E, ikimiz de aynı şekilde zaten e, belirli okullarda, özel ve devlet okullarında görev aldık. Ben de en son görevi anaokulundan e, En son Göleva Anaokulu'nda çalıştım. E, biz zaten bu işin içinden geliyoruz. E, çocuklarla beraber keyifli ve kaliteli bir e, vakit geçirmek için sizleri her zaman bekliyoruz.
Merhabalar. Merhabalar. Merhaba. Hayırlı olsun.
Sağ olun, teşekkürler.
Siz de mi?
Ben altı yaş mezunuyum.
Çocuk gelişimi.
Evet, ben de okul öncesi.
Maşallah. Maşallah. Tebrik ediyorum.
Çok sağ olun, teşekkürler.
Allah hayırlı versin inşallah.
Sağ olun.
Çocuğu bırakacağız buraya. Yaş sınırı var mı?
Evet, üç altı yaş sınırımız var.
üç altı yaş.
Hı hı. Birinci sınıf, ikinci sınıf öğrencilerimizi de alıyoruz. Adımlarımda bir köşemiz var. Burada onlarla beraber haftalık
Çok güzel. Ama bunun ben şimdi böyle olduğunu bilmiyordum mesela.
Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün aramızda olduğunuz için gerçekten çok mutluyuz. Bizi yalnız bırakmadınız. Destekleriniz bizim için çok önemli. Çok sağ olun.
Bravo.
Bugün e, başkanımızla beraber açılışımızı gerçekleştireceğiz.
Hepiniz hoş geldiniz. Teşekkür ediyoruz. Her zaman da bekliyoruz. Başkanımızla birlikte açılışımızı gerçekleştiriyoruz.
Kıymetli misafirler, gerçekten Sema Hanım ve Sıla Hanım çok güzel bir düşünceyle güzel bir iş yeri açmışlar. Çocuklarımızı bir saatliğine, iki saatliğine, üç altı yaş grubu Çocuklarımızın burada zaman geçirmesi, ebeveynlerin işi olduğu zaman gönül rahatlığıyla bırakabilecekleri bir iş yeri düşünmüşler. Aynı zamanda birinci ve ikinci sınıf öğrencileri için de e, zeka oyunları, e, okuma köşesi yapmışlar. Çok güzel bir düşünce. Allah hayırlı uğurlu etsin diyorum. Allah bereketli kazançlar nasip etsin diyorum. E, tüm üyelerimizi bu güzellikten ya da bu arkadaşların e, hizmetinden istifade etmeye çağırıyorum. Allah hayırlı uğurlu etsin diyorum. Evet, keselim. Buyurun arkadaşlar.
Hadi hayırlı uğurlu olsun.
Bismillahirrahmanirrahim.